Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen bugün çok hastaydı ve Quang Liem Le karşısında istediği performansı gösteremedi ve 2.5-1.5 kaybetti. Fakat bu karşılaşmada mükemmel bir mat buldu Magnus. İsterseniz bakalım nasıl zorlayacak. Burada mat isteği var aslında. Vezire H3'e gittiğiniz zaman mat istiyorsunuz ve Magnus öyle yapıyor. Vezir H3 mat isteği ve fil G7 ile beraber o tutulmuş oldu ama fil E4 ile bambaşka bir mat isteği var. Burada 3 tane piyon var ve vezire çıkmak üzereler neredeyse. Hatta belki de 2 tane vezir yapacaksınız buradan ya da tüm kaleleri toplayacaksınız. Ama burada mat fikri var. Fil E4 o kadar güzel ki şah G2'ye gidecek ve kale H1'den sonra buralar mata dönmüş olacak artık. O yüzden buna çare bulmanız lazım. O çareyi vezir B5'te buluyor. Çok akıllıca. Eğer siz burada şah G2'yi hemen oynarsanız bu sefer fil F6 çıka geliyor ve buradan sonra eğer F6'yı alırsanız da vezir G5 ile birlikte her ne kadar kaleleri çiftleseniz de vezir F6'dan buraları tutmuş olacak. O yüzden mutlaka ve mutlaka buna bir çözüm bulmanız lazım. G5'te bu çözüm bulundu. Çünkü fil F6'ya artık burada G çarpı F6 var ve vezir buraya gitmekten uzakta. Vezir gelmeye çalışıyor. Vezir B3 ile beraber bir takas isteği tabii ki kabul etmeyecek Carlsen. Vezir H4'e döndü ve burada fil B7 oynanıyor. Fil B7'den sonra C5 ile birlikte şah G2 oynanırsa en azından E4'ün boşta kalabileceği varyantlar ya da matın uzatılması ya da belki de engellenmesi sağlanmaya çalışacak. Ama Magnus çözümü çoktan buluyor. Şah G2 oynuyor. Şah G2'den sonra C5 oynandı ve bu çapraz açıldı. Alıp sonrasında F3 oynasa da kazanıyordu Magnus ama çok klas bir bitiriş yaptı. O da D5 bitirişi. D5'in ardından eğer siz alırsanız fil çarpı D5 olacak ve E çarpı D5'in devamında artık burada kale H1 ve devamında matı tutabilecek herhangi bir şey kalmıyor. O yüzden D5'e burada siyahlar E çarpı D5 almayı tercih ettiler ama E çarpı D5 çok faydasız. Çünkü siz bu çaprazda hiçbir şey elde etmiyorsunuz. Kale H1 yine oynanıyor ve kale H1'den sonra artık burayı alıp vezir F3 fikri çok geç kalmış olacak. Ve burada Liem hesaplıyor ve oyunu terk ediyor. Ne olurdu onu inceleyelim. Vezir H7 ve buradan sonra matı tamamen göstermiş olalım. Belki fil F6 aklınıza geliyor ama G F6'dan sonra dikkat ederseniz vezir H7, vezir H8 mat olacak şah buradayken. Diyelim ki bunu aldık. Vezir H7 ve vezir H8 şahın gidişini kesmiş oluyorsunuz. Belki buradan kurtulma yönteminiz vardır. Kaleyi açabilirsiniz belki ya da Başka bir yere ama şah buradan ancak iki hamleye ihtiyaç duyması lazım ama o iki hamlede mat oluyorsunuz zaten. O yüzden bu olmuyor. Daha demin bu arada matı gösterirken burada böyle böyle gösterdik ama yine herhangi bir varyantta bundan kaçınabildiğini göstermek için gösterdim. Yoksa vezir H8 direkt mat oluyor. Bilginiz olsun. Böyle bir karşılaşmaydı. Carlsen müthiş bir şekilde matı bulmuş oldu ama kale H1'den sonra matı yapamadı çünkü DM oyunu terk etti. Umarım keyif almışsınızdır. Kısa özetlerle bu kanalda sizlerle birlikte oluyorum. Sabo Satranç kanalına da abone olursanız bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Aynı zamanda beğen tuşuna basarak da bu videoların devamını sağlayabilirsiniz. Turnuvada böyle devam edeceğim. Sonra satranç tuzakları ve Carlsen'le ilgili de birkaç tane videoyu kenarda tutuyorum. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bu kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.